Evet, yılın o vakti geldi. Tercihler açıklanmış. Çoğunuzun içinde bir belirsizlik, bir kaygı ve korku var. Üniversite sınavı hakkında daha önce hiç video çekmedim. Bu konuda bazılarınıza en azından bu zifiri karanlık yoldaki ışık olmak istiyorum. Çoğunuz ne yapacağını bilmiyor. Aranızda açıkta kalmışlar, yani yerleşememişler var. İstediği yere gidememişler de var. Biraz kafanızı rahatlatmanızı istiyorum videoyu izleyerek. Ayrıca nereyi kazandıysanız yorumlara da yazın, konuşalım. Bakın şu anda yüksek ihtimalle stres altındasınız. Yani basic şeyleri bir tekrar ele alalım. Bunları beyninize bir sindirin. Arkadaşlar bir, üniversite sınavı senin zekanı, kapasiteni vesaire vesaire bir şeyini ölçmez. İstediğin puanı alamadın diye salak değilsin. Üniversite sınavının ölçtüğü şey dört senelik müfredatın ne kadarını beynine yükleyebildiğindir. Yani ne kadar sıkı çalıştığındır aslında. Yani herhalde sıkı çalışmak harici ölçtüğü bir şey yok ya. Ve karşılığında şu kadar zekisin gibi bir şey de sunmaz. Bir bölüme gidersin ve tıp gibi bir bölüm değilse mesleğine kavuşman kesin değildir. Bir de çalışmak derken sadece oturup çalışmıyorsun ki. O kadar fazla faktör var ki. O sınav anı arkadan geçen, dikkat dağıtan bir müzikli araba var diyelim. Onun yaptığı ses bile bu faktörlerden biri. Yani başarılı olmandaki faktörlerden biri. Yani sen elinden gelen en sıkı çalışmayı yapsan bile verimsiz çalışmış olabilirsin veya çalışmanın boşa gideceği durumlar olmuş olabilir, bilemezsin. Benim ufak kardeşim ben sınava çalışırken gelip beni rahatsız ederdi. Onu odamdan kovmaya çalıştığım zaman da babam bana mesela şunu derdi. Oğlum çalışıp nereye gideceksin sanki ya? Hani mükemmel bir çalışma ortamınız yok. Mükemmel şartlarda hazırlanmıyorsunuz. Bir de bu ülkede O B P denen bir saçmalık var. Yani sınavda asıl önemli olan şey yani sıralamada biri sırf ortaokulda sizden daha yüksek bir ortalamaya sahipti diye önünüze geçebiliyor. Bu kadar saçma bir sistemi gerçekten kafanıza takıyor musunuz ya? Bu kadar hani ortada gerçekten kusursuz denebilecek, çok güzel inşa edilmiş, çok güzel düşünülmüş bir sistem olsa diyeceğim haklısınız arkadaşlar, stres olmalısınız, bu sistemi kullanamadınız falan da oğlum öyle bir durum yok lan. Bu dediklerimi şimdiden bir sorgulayın yani. Elinizde olan ve elinizde olmayan şeylerin bir farkına varın. İkinci inceleyeceğimiz madde aile baskısı. Bence üniversiteye hazırlanan çoğu gencin endişe ettiği asıl şey iyi bir yer okumaktan ziyade ailelerinin verecekleri tepki. Adam mezuna kalmayı stres ediyor ve bunu bir fırsat olarak görmüyor. Tekrar çalışırım, bu sefer daha deneyimliyim olarak görmüyor. Çünkü en başta anneme babama nasıl hesap vereceğim diye düşünüyor. Ya onlar seni motive edecek bir faktör olmalı, stres edecek değil. Aileler bunun bilincinde değil çoğunlukla. Motive ve stres arasında ince bir çizgi var. Senin arkandayız, sıkıntı yok, istediğin yolu takip edebilirsin gibi davranması gereken aile, eğer kazanamazsan seni sanayiye yollarız kafasına girebiliyor. Yani bunun motive etmesi falan mı gerekiyordu ya? Çünkü tam tersini yapıyor genelde. Stres yüklüyor. Yani zaten bana göre o yaş grubuna on altıdan yirmiye kadar daha geçim sıkıntısının verilmemesi lazım. Ama bu daha büyük bir sorunun parçası. Yani direkt üniversite sistemiyle alakalı değil. Onu da daha farklı bir videoda inceleriz. Ama aile baskısının önemi küçültülmemeli asla. Bir de ailenin seçiminize karışması hakkında da konuşayım. Aslında çok söylenecek bir şey yok. Tek bir cümle söylenir sadece buna. O mesleği annen baban değil sen yapacaksın. Hayatının büyük bir kısmını o meslekle geçirmeyi planladığını düşündüğümüzde yani onların fikrinin tavsiye ötesinde bir değeri pek olmuyor.
Bakın, aileler sizin için iyisini düşündüklerini söyleyebilirler. Ama her zaman sizin için en iyisini bilemezler. Böyle bir kaide yok yani. Üniversite bireysel bir tercihtir, aile tercihi değil.
Üç yılın sonunda annem gelmiş bana diyor ki istediğin bölümü yaz diyor. Kaç defa hastaneye kaldırıldım. Ellerim ayaklarım uyuşuyor. Kaç defa yere yığıldım ben. Ellerim bu şekilde kaldı saatlerce. Açamadım. Ambulansa binmek zorunda kaldım ben. Kaç defa acillerde çığlık attım. Rezil oldum herkese. Değer miydi sizce bir Y K S yüzünden? Yoruldum artık. Zengin olmak bile istemiyorum ben. Mutlu olduğum şeyi yapmak istiyorum. Ben, ben bunu istemiyordum.
Gayet
İstemiyordum. Dişi bile altına yazdırdınız. Bu niye geldi?
dişi başa yazdırmıştım.
Altına yazdırdınız.
Gayet güzel bölüm.
Altına yazdırdınız. Çok yüksek. İstemiyorum.
Belki şu anda video sahipleri yüzlerinin görünmesinden rahatsız oluyorlardır. Ondan dolayı sansürledim ve videoya devam edelim. Şöyle ağlayan insanları görüyorum. Ben hem kıyamıyorum hem de üzülmeden edemiyorum. Aile baskısıyla aslında kafaya gram takılmaması gereken bir konu olan bu Y K S gözde çığ gibi büyüyor. Ağlamalar, stresten saç yolmalar. Ya bunları yaşamamanız gerekiyordu. Sistem ağlayın, bu kadar stres edin demiyor size. Üzgünüm ama her şey çok yolunda gitse bile zaten mezun olduğunda, iş aramaya çıktığında göreceksin. Senin alınabileceğin konumlara müdürün torunu, akrabası falan filan atanıyor. Hani o kadar stres ettiğine değse et stres de bir anlamı yok. Zaten torpil yapabileceğin bir akrabanın olmadığı an, o doğduğun an bazı şeyler senin kontrolünden çıkıyor. Bir de değinmek istediğim son bir konu var. Mezuna kalmak ayıp bir şey değil. Bunlar gayet okey durumlar. Eğer mezuna kaldıysanız sebebini <laughs> bence içinizde gayet biliyorsunuzdur. Kafanız çalışıyorsa yani. Ve bu sebebi tekrar etmeyeceğinize inanıyorsanız sınava tekrar girin abi, bu kadar. Tekrar çalışacaksınız. Olayı komplikeleştirmeye gerek yok. Düzgün çalışabileceğiniz bir yer bulmaya çalışın. Şehrinizdeki bir kütüphane olur, yakında kalan bir akrabanız olur. Boş odası vesaire varsa gidip ders çalışmak isteyebilirsiniz. Ya bunlar ayıp şeyler değil tabii, yeteri kadar yakınsınız. Yani düzgün çalışabileceğiniz bir ortam yoksa zaten işiniz zor. Yani bundan dolayı en önce bir mezuna kaldıysanız nerede hata yaptığınızı bir iyice değerlendirin, bir sonuca varın. Ama şunu da diyeceğim. Eğer bir yakınınızın yanında bir işte çalışma imkanınız varsa da bu fırsatı da bir değerlendirin. Ama yakınınızın da nasıl biri olduğu çok önemli. Çünkü iş hayatında insanlar akrabanız bile olsa değişiyorlar. Neyse, bu başka videonun konusu. Yani bir hesabını yapın kafanızda. Sizin için üniversite okumak mı sizin daha kolayınıza gelir, yoksa şimdiden bir iş öğrenmeye başlamak mı? Bakın, ben ezbere hemen gidin çalışın demiyorum. Siz hesabı yapın diyorum. Düşünün yani geleceğinizi. Yani videoyu özetleyecek olursak, bu kadar fazla elinizde olmayan faktör, bu kadar fazla kontrolünüz dışında şey olan bir konuyu stres edip canınızı sıkmayın, canınıza yazık etmeyin. Değerli olan sizsiniz, sınav değil. Ve sınav hakkında da gerçekçi olmayan beklentilere girmeyin. Bir anda milyoner olmayacaksınız. Evet, güzel bir bölüm kazansanız sizin için çok iyi olur. Ama kazanamadıysanız da canınız sağ olsun be oğlum.
Evet, videoda konuşacaklarımız bu kadardı. Bir de şuna değinmek istiyorum. Hani az önce size bir video izlettim ya. Kanka şu çok canımı sıktı. Videonun sahibi olmayanlar bir altyazı ekleyip bir de müzik koymuşlar arkaya. Bir de kendi sayfa isimlerini yazmışlar oraya. Gelin takip edin diyor. Oğlum insanlar acı çekiyor. İnsanlar ağlıyor. Hani böyle bir durumda şey yapmazsın, anladın mı? Sayfanın ismini koymazsın. Senin değil ki zaten video. Kızın videosuysa o koysun. Onun videosu zaten ama sen niye böyle bir işe giriyorsun yani? Neyse, videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlara gelebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.